Çaydan kafein eldesi deney için laboratuvardayız arkadaşlar. Bu deneyde gerekli olan kimyasallarımız kalsiyum karbonat, sodyum klorür, susuz magnezyum sülfat ve diklormetandır. Bu deney için gerekli olan kimyasalları sağladıktan sonra deneyimizi yapmaya başlayalım. Bu deneyde öncelikle 300 ml damıtı suya ihtiyacımız vardır. Bu suyu tek seferde almak için 500 ml'lik mezürü kullanabiliriz. Damıtı suyumuzu hazırladıktan sonra 600 ml temiz bir beher alıp terazi üzerine koyuyoruz. Terazide sıfırlama yaptıktan sonra, yani beherin de arasını aldıktan sonra beher içine 8 gram kalsiyum karbonat alıyoruz. Bu deneyde elimizde demlik poşet çay bulunmaktadır. Bu demlik poşet çaylardan bir tanesini alıp kağıdı ile birlikte tartıyoruz. Tarttığımızda demlik poşet çayın 3,6 gram geldiğini görüyoruz. Daha sonra 8 gram kalsiyum karbonat bulunan beher içerisine daha önce hazırlamış olduğumuz 300 ml suyu boşaltıyoruz. Isıtma işlemi için bek alevini yakıyoruz. 3 ayağı ve amyant teli bu şekilde koyduktan sonra amyant teli üzerine beherimizi yerleştiriyoruz. Bu deneyde yaklaşık 20 gram çaydaki kafein miktarını bulmayı amaçlıyoruz. Bunun için yaklaşık 20 gram çay bulunacak şekilde demlik poşet çaylardan almamız gerekiyor. Hesap yaptığımızda bir tane demlik poşet çayın net 3,2 gram çay içerdiği bilindiğinden 6 tane demlik poşet çay alıyoruz ve bu da 19,2 gram çaya tekabül ediyor. Bu çayları karışım üzerine görüldüğü şekilde atıyoruz. Beher içerisindeki karışımı 30 dakika kadar kaynatıyoruz.
30 dakika dolduğunda bek alevini kapatıyoruz. Beheri ayrı bir yere alıyoruz. Deneyin bu aşamasında süzüntüden demlik poşet çayı içindeki çay posalarının alınması gerekiyor. Bunun için demlik poşet çaylarına görüldüğü şekilde bagetle bastırarak süzüntünün mümkün olduğunca fazla olması sağlanıyor. İçindeki sıvı kısmı fazlaca alınmış demlik poşet çayları görüldüğü şekilde başka bir behere alınıyor. Burada bu işlemi yaparken demlik poşet çayların kağıtlarının yırtılmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer yırtılma gerçekleşirse fazladan bir süzme yapmamız gerektiğini de unutmayalım. Süzüntümüzü soğuması için soğuk bir ortama alıyoruz ve belli bir süre bekliyoruz. Süzüntümüz yeterince soğuduktan sonra içerisine atmak için 8 gram sodyum klorür tartıyoruz. 8 gram sodyum klorür alıp karışım üzerine aktarıyoruz. Daha sonra bunun çözünmesi için karışımı bir bagetle karıştırıyoruz. Bu esnada karışım yoğunluğu daha da artacaktır. Daha sonra ekstraksiyon için 40 ml metilen klorür alıyoruz ve karışım üzerine bu çözücüyü bu şekilde boşaltıyoruz. Ekstraksiyonu ayırma hunisinde yapacağımız için bu karışımı bir ayırma hunisine bir huni vasıtasıyla alıyoruz. Birinci ekstraksiyon sonrasındaki organik fazdaki suyu uzaklaştırmak yani kurutmak için 5 gram susuz magnezyum sülfat tartıyoruz. Ayırma hunisindeki karışımı hafifçe eğerek karıştırdıktan sonra belli süre beklediğimizde iki fazın oluştuğunu görüyoruz. Alt faz organik faz yani metilen klorür faz. Ayırma hunisinin musluğunu bu şekilde açarak alt faz yani organik fazı bir behere boşaltıyoruz. Beher içindeki organik fazı kurutmak için tartmış olduğumuz 5 gram susuz magnezyum sülfatı beher içerisine aktarıyoruz. Ve belli süre bekliyoruz. İkinci ekstraksiyon için 40 ml metilen klorür arıyoruz ve ekstraksiyonu yineliyoruz. Ayırma hunisi içindeki fazların belirgin şekilde ayrılmasını bekledikten sonra alt fazı yani organik fazı ayrı bir behere alıyoruz.
Bu aşamada sulu kısımdan bir miktar sıvının organik faza geçtiğini görüyoruz. Beher içinde bulunan organik fazdan sulu kısmı uzaklaştırmak için tekrar bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bunun için temiz bir ayırma hunisi alıyoruz ve karışımı bunun içine boşaltıyoruz. Ayırma hunisinin altına da temiz bir beher alıp organik fazı sulu kısımdan dikkatli bir şekilde ayırıyoruz. Bu işlem sonucunda ikinci ekstraksiyon sonucunda elde edilen organik faza ulaşmış oluyoruz. İkinci ekstraksiyon sonucunda elde edilen organik fazı kurutmak için 1,5 gram susuz magnezyum sülfat tartıyoruz. Daha sonra tartmış olduğumuz bu katıyı ikinci ekstraksiyon sonucunda elde edilen ikinci beher içindeki organik faz üzerine boşaltıyoruz. Birinci ekstraksiyon sonucunda elde ettiğimiz organik faz solda, ikinci ekstraksiyon sonucunda elde ettiğimiz organik faz da sağdadır. Elde ettiğimiz organik fazları dekantasyonla ya da süzme işlemiyle bir beherde toplayacağız. Bunun için temiz bir beher alıp tartıyoruz. Bu tartımı not alıyoruz. Tartmış olduğumuz beheri bu şekilde kurduğumuz süzme düzenenin altına koyarak birinci ve ikinci ekstraksiyon sonucunda elde edilen organik fazları magnezyum sülfat N hidrat katısından süzerek ayırıyoruz. Süzüntümüz tartmış olduğumuz beherde toplanacaktır. Süzüntü içerisinde çözünmüş kafein bulunmaktadır. Süzme işlemi bittikten sonra beher içerisindeki metilen klorür yani organik fazı uçurmak için birkaç gün beklediğimizde metilen klorür yani organik faz uçacak ve geriye daha önce metilen klorür içinde çözünmüş kafein ortaya çıkacaktır. Beher içindeki ham kafein görünmektedir. Beher artı kafeinin kütlesinden beherin kütlesini çıkarttığımızda deneysel olarak elde ettiğimiz kafein miktarını bulabiliriz. Bu işlemi yaptığımızda bu deneyde 19,2 gram çaydan 0,04 gram kafein elde ettiğimizi bulmuş oluruz. Ayrıca çaydaki yüzde kafein miktarını %0,2 olarak hesaplarız. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.